Günaydın.
Oldu ya. Ben dışarıdaydım takside. Sonra sen...
Geldim aldım seni.
Ay. Bunları ben mi yaptım? Ha?
Ya yok bir şey yok. Şş, bana bak, boş ver sen. Sen iyi misin? Ağrın nasıl?
Yok. Benim ağrım yok da ben ne yapmışım sana Mesut?
<laughs>
Ben çok özür dilerim. Ben hatırlayamıyorum ama...
Ya boş ver. Sen iyiysen ben de iyiyim. Bunlar ne olacak bunlar? Ne olacak? Boş ver. Boş ver.
Mesut, ben iyi olmak istiyorum.
Ha.
Çok istiyorum ben ama...
Olursun, olacaksın. Beraber olacağız. Merak etme.
Beklediğimden de iyi. Kanımız temizlenmiş. Bu sefer gerçekten uymuşsunuz kurallara komiserim.
Refakatçim sağ olsun hocam. Nefes aldırmadı.
Mecburen. Bu hocam nedir durum yani? Bu ameliyat falan ne zaman olabilecek?
Kan verdikten sonra bir şey yediniz mi?
Hayır, hemen yanınıza geldik.
Güzel. Ben ekiple görüşeyim. Boşluğumuz olması lazım. Bir iki saat kadar alırız sizi.
Nasıl? Hemen mi?
Yani hemen ameliyata mı alacaksınız?
Bitirip kurtaralım artık sizi değil mi Selin komiserim?
Yani ya, gerçekten mi hocam? Mesut hemen diyor hoca.
Bitecek ha? İyi, iyi ama iyi bir şey yani. İyi bir şey yani değil mi?
Sağ ol.
2 dakikaya alacağız biz sizi.
Sağ olun. Ha.
Mesut.
Ha. Korkmuyorsun değil mi?
Yok, yok, yok. Halledeceğim. Kurtulacağım biliyorum da.
Herhalde kurtulacaksın kızım. Daha kalkacaksın, benimle uğraşacaksın.
Ne uğraşması ya, saçmalama Mesut.
Öyle öyle, sıra bende. Bir sen bir ben yatmıyor muyuz kızım?
<laughs> Mesut, beni bırakmadın. Elimi bırakmadın. Ben kurtulacaksam senin sayende. İyi ki varsın.
Sen de, sen de. Hmm. Oy. Hadi çok bekletme beni, tamam mı?
Tamam, tamam.
Buradayım ben.
Evet, gidiyoruz.